Beni etrafında görmekten sıkıldın mı yoksa?
Özlem bak, bu aramızda olanlar artık herkesi yıpratmaya başladı. Ailemin bana ihtiyacı var. Melisa ile Selim'in durumunu da biliyorsun.
İyi de onların bizim ilişkimize ne alakası var?
Ya ben yanlış bir ilişki yaşarken kızıma nasıl iyi örnek olabilirim sence?
Bak sen, ne zamandan beri bu ilişki yanlış bir ilişki oldu?
En başından beri yanlıştı. Benim bir ailem var, anlıyor musun?
Ya senin ailen hep vardı. Ne oldu, ne değişti Mahir?
Özlem yeter artık. Bence bir süre görüşmesek iyi olur.
Bana baksana sen.
Ne yapıyorsun sen?
Hisseler karına geçti diye beni böyle çöp gibi bir kenara atacağını mı zannettin? Beni çok fazla hafife alıyorsun. Sana bunun hesabını çok kötü ödetirim Mahir.
Defol.
Ne yapıyorsun?
Defol.
Mahir bırak kolumu!
Çık dışarı. Dışarı çık.
Bırak dedim!
Bir daha yüzümü görmeyeceksin. Yürü. Defol. Bir daha bu şirkete adımını atmayacaksın.
Bırak dedim!
Güvenliğe haber verin. Bu kadın bir daha şirkete girmeyecek. Al bunu. Defol. Defol.
Bugünü unutma Mahir. Sana yemin ederim ben hiç unutmayacağım.
Tövbe tövbe.
Abi.
Orhan, şimdi hiç sırası değil.
Bence tam sırası. Seni tebrik ederim. Yani bu kadar iyi tanımasaydım eğer seni, az önce yaptıklarına neredeyse gerçekten inanacaktım.
Yine ne saçmalıyorsun sen?
Para için yapmayacağın şey yok değil mi senin? Bir anda aile babası olup sevgilini yaka paça dışarı attığına göre. Ha bu arada annemin de gözüne girmişsin. Tebrik ederim. Hızına ben bile yetişemiyorum artık.
Seni uyarmıştım Orhan. Bir daha bana saygısızlık etmeye kalkarsan bedelini daha ağır ödetirim sana.